Opuntia ficus indica, kaktüs ailesinden kurak ve yarı kurak alanlara adapte olmuş, kuraklığa uzun süre dayanan bir bitkidir. Halk arasında Frenk inciri ya da Hint inciri olarak da bilinir. Dünya üzerinde 300'den fazla farklı türü vardır ve birçok Akdeniz ülkesinde tarımı yapılmaktadır. Yaprakları geleneksel olarak metabolik sendrom ve diyabet de dahil olmak üzere çeşitli hastalıkları tedavi etmek için kullanılmıştır. Bu meyvenin yarısı çözünür lifler, yarısı da çözünmez liflerden oluşur. Bu benzersiz bileşim, Frenk incirinin liflerinin yağlarla etkin bir şekilde bağlanmasına izin verir. Öğünlerle birlikte alınan besinler mideye gelir ve besinlerin içerisindeki yağlar açığa çıkar. Frenk inciri bu besinlerdeki yağlara bağlanır ve yağ lif kompleksi haline gelir. Bu yağ lif kompleksi bağırsaktan emilemeyecek kadar büyüktür. Emilemeyen bu kompleks doğal yolla katı halde dışarı atılır. Frenk inciri geleneksel halk tıbbında birçok hastalıkta kullanılmıştır. Araştırmalar Frenk incirinde bulunan lifin yağ emilimini azaltmaya yardımcı olduğunu ve sağlıklı vücut ağırlığı kaybını teşvik ettiğini göstermiştir. Ayrıca bu lif metabolik sendrom hastalarında iyi kolesterol olarak bildiğimiz HDL kolesterol seviyelerini arttırdığını, trigliserit ve LDL kolesterol seviyelerini düşürdüğünü ve metabolik sendrom insidansını önemli ölçüde azalttığını klinik olarak göstermiştir.